Mars, Güneş sisteminin en sessiz gezegeni. Ne rüzgar sesi duyarız, ne akan su. Sadece taşlar, toz ve milyonlarca yıl boyunca neredeyse hiç değişmeyen bir yüzey. Bu yüzden Mars yüzeyinde gerçekleşen en küçük hareket bile bilim insanları için büyük bir olaydır. Son yıllarda NASA'nın Mars görevlerinden gelen görüntülerde tekrarlanan bir anomali fark edildi. Bazı kaya parçalarının konumu çekimler arasında hafifçe değişiyordu. Milimetrik, bazen santimlik ama açıklanması zor bir hareket. Bu olay ilk olarak Curiosity'nin kayıtlarında dikkat çekti. Aynı kayayı farklı günlerde görüntüleyen araç, konumda küçük bir kayma tespit etti. NASA bunu resmi olarak Aeolian Displacement, yani rüzgar kaynaklı hareket olarak sınıflandırdı. Fakat sorun şu, Mars'ta bu hareketi yapabilecek kadar güçlü rüzgar yok. Mars atmosferi, dünya atmosferinin yüzde birinden bile daha ince. Toz kaldırabilir ama küçük bir kaya parçasını bile hareket ettirecek kuvveti çok nadirdir. Üstelik bu kayaların çoğu kumun içinde yarı gömülü halde duruyor. Bilim insanlarını asıl şaşırtan kayaların yuvarlanmış gibi iz bırakmasıydı. Hafif kavisli çizgiler, ince sürükleme izleri ve yer yer zemin üzerinde küçük çöküşler. Bu izler sanki kayaların yokuş aşağı kendi kendine hareket ettiği izlenimini veriyordu. Peki nasıl? Bir teoriye göre Mars'taki ani sıcaklık değişimleri bu hareketi tetikliyor olabilir. Gece seksen dereceye kadar düşen sıcaklık gündüz sıfır dereceye yaklaşıyor. Bu ani genleşme ve büzülme taşın içindeki çatlakları büyüterek minik titreşimler yaratabilir. Bu titreşimler kum üzerinde duran hafif kayaları hareket ettirebilir. Fakat bu teori tek başına her şeyi açıklamıyor. Çünkü bazı kayaların hareketi topografyaya göre mantıksız görünüyor. Yani taş aşağı değil, yukarı doğru ya da düz bir zeminde kaymış gibi. İkinci teori, Mars'ın zemin altındaki buz tabakalarıyla ilgili. Buz alt kütlelerini hareket ettirip zemini oynatabilir. Ama Curiosity'nin bulunduğu bölgede yüzey altı buz katmanları çok sınırlı. Üçüncü ve en sessizce kullanılan teori ise şu, Mars'ın ince atmosferinde oluşan küçük girdaplar, Dust Devil adı verilen toz hortumları görünenden daha etkili olabilir. Hortum gözle görünmeyecek kadar uzakta oluşsa bile yüzeyde mikro ölçekli basınç farkları yaratıp kayayı hafifçe itebilir. Ancak NASA bu konuyla ilgili uzun açıklamalardan kaçınıyor. Sadece şu ifade kullanılıyor: Mars yüzeyinde gözlenen bazı taş hareketleri henüz tam olarak anlaşılmamıştır. Bu resmi raporlarda geçen en net cümle. Mars'ta yüzey, dünyadakinden çok daha farklı çalışır. Bir taşın yirmi yıl boyunca yerinden oynamaması normaldir ama birkaç gün arayla adım adım hareket etmesi, işte bu dikkat çekicidir. Mars'ın sessizliği bazen en büyük soruyu doğurur. Hiç kimsenin olmadığı bir yerde, hiçbir şeyin dokunamadığı bir taş neden yer değiştirir? Belki de cevap, Mars'ın benzersiz fiziksel koşullarında saklıdır. Sıcaklık dalgalanmaları, ince atmosfer, yeraltı buzları, mikro basınç etkileri.
Bilim insanlarının çoğu bu hareketlerin doğal süreçlerle açıklanabileceğini düşünüyor. Fakat Mars'ın milyonlarca yıllık sessizliği içinde gerçekleşen bu küçük kaymalar bize başka bir gerçeği hatırlatıyor. Evren çoğu zaman büyük patlamalarla değil, sessiz, küçük ve anlamlandırılması zor hareketlerle şaşırtır. Belki de Mars'ın çöllerinde ilerleyen bu kayalar gezegenin nefes alışlarıdır. Bize bir şey öğretmeye çalışan işaretler ya da sadece doğanın dünyada hiç görmediğimiz bir ritmidir. Kesin olan tek şey, Mars hala çok sessiz ve o sessizlik bazen en büyük gizemdir.